Merhaba canlar arkadaşlar, satılıkta bir on tane kuşumuz var. Şimdi sizlere onu takdim edeceğim. Bakın ilk şu starla başlayalım arkadaşlar. Bu Nuhudi ile başlayalım. Ayağı markalıdır zaten. Bu kuşumuz hazır, oynatılmış, kendini ispatlamış. Sonra e, yavru yumurta alınmış anaç bir dişidir. Kanat verirse uçurulur arkadaşlar. Bakın istediğim para sadece sadece buradan bir iki tane kuşun parası ha. O da kümesinden alamazsınız arkadaşlar. Bakın şimdiden söyleyeyim. Bu Nuhudi ile star kuşla başlayalım. Ayna kuyruk dişi kuş güzeli Nuhudi ile başlayalım. Arkadaşlar kuşlar tüyde arkadaşlar. Bakın yukarıda da uçarken de tüy attı havaya. Kuşlar tüyde arkadaşlar. Ayağa takıldı. Ulan maşallah dediğimiz üç gün yaşıyor ya. Bakın fırça gibi tüylü arkadaşlar. Kuş garantilidir arkadaşlar. Uçurtulmuş, denenmiş, kendini ispatlamış güzel bir Nuhudi, ayna kuyruk Nuhudi arkadaşlar. Bakın fiziğine biblo gibi kuş arkadaşlar. Biblo. Ayağı da isim markası vardır. Arkadaşlar ilana kuş atıyoruz. Adam on gün boyunca düşünüyor. Alınır mı alınmaz mı? Alınır mı alınmaz mı? Hıdır idi Yunus idi. Hıdır idi Yunus idi. Hıdır idi Yunus idi. Ben kuşları gönderiyorum. Adam hala memleketlere gönderiyorum. Adam arıyor, diyor ki kuş duruyor mu? Ne durması be kardeşim ya? Çok şükür tezgahımızda kuş durmuyor da sizin beyniniz yavaş çalışıyor arkadaşlar. Abiler. Ben kuşu gönderiyorum memleketlere, adam ondan sonra arıyor. Kuş duruyor mu? He duruyor kardeş, seni bekliyor kuş. Bakın burada çok güzel bir tane kızıl var. Şekeri. Sarı sevenlere gelsin. Kuş oyunludur, dişidir. İçeride gösterir göstermez söküktür kuş arkadaşlar. O da uçan kuştur. Şimdi zorlarız onu. İki. Burada yine sökük, e, burada yine bir dişi limonimiz var. Kuş güzeli. Limoni sevenlere gelsin. üç. Burada bir takım miskimiz var. Bakın dişisi yukarıda, erkeği aşağıda kuduruyor. dört. Erkeğini de atalım. Kuşlar hep tüyde arkadaşlar. Bakın kümesin içi de her yer tüy. Her yer tüy. Günde, her iki günde bir, üç günde bir kümesi yıkıyorum ama baş edemiyorum. üç. Erkeği var. Tüy de arkadaşlar. Kuşlar tüyde. Bakın her yerden tüy kalkıyor.
beş. Burada arkadaşlar yine seferli bir tane kuşumuz var. Dün yeni getirdim bu kuşu. Bir kardeşim hediye etti. Mustafa isminde Gebze'den. Seferlidir arkadaşlar. Kuş gelir gider. Çok güzel bir kuş. Ee, şu anda odakladığım kızıl göğüs mavi arkadaşlar. Bu kuşumuz da seferlidir. Gelip gelip gider arkadaşlar. beş. Yumurta e, yavrudan kaldırdık arkadaşlar. O kuşu, o kuş mayalıdır şu anda. altı. O kuş mayalıdır şu anda altı. Yani özellikle o en son attığım kızıl mavi ile arkadaki ayna kuyruk Nuhudi isteyeceğim para arkadaşlar. İnanın sadece o ikisi çok rahat bin lira eder. Ben bu onlu gruba bin lira para istiyorum arkadaşlar. altı atmaya devam ediyorum. Şurada güzel bir Mustang çapar bir ala, ala kuşumuz var. Erkek. yedi. Şurada sinekli bir sabuni atalım arkadaşlar. Kuş olsun, sinekli olsun. sekiz. Ekstradan orada çıkanlar var, onları koyarız şimdi içeri. İki tane dışarıya posta dişi çıktı. İstemsiz şekilde sekiz. sekiz. Şurada güzel bir mavi var arkadaşlar. Dişi mavi var. dokuz. Uçurtulmamış. dokuz. Şurada arka tepe arka tepe bir tane mor çakmaklı var. Oyunlu. on arkadaşlar. Dışarıya çıkan kuşları ben geri sokayım. Kafanız karışmasın. Burada arkadaşlar bakın tekrardan şu kuşumuz biraz önce kanat verdik, göstermedi. Burada arkadaşlar inanın şu kuşun parası. Bakın bu kuşun parası. Bu Nuhudi'nin parası. Başka bir şey değil ha. Bu Nuhudi'nin parası. Şu miski dişiyi kaldıralım. Maşallah kızıma be. Yap şovunu yap. Sen takla atmazsan anlamıyorlar bunlar dayı. Abla yapıştır taklaları abla. Yapıştır taklaları. Seferli mavimiz. Bakın. Seferli mavimiz. Şu kızıl kendini göstermedi. Şekeri, eski şekeri.
Göstermedi mi? Göstermiyor dayı. Uçan kuş arkadaşlar. Yatık olmadığı için kuş göstermiyor. Sarı göz bir miski, değişik bir miski, kuş güzeli. Bıraktım mı bakın. Yer çekimine meydan okuyan, okuyan bir kuş. Bıraktığın zaman yukarı yapışıyor. Arkadaşlar kadromuz burada. O mor kafa kendini göstermedi. Balta bir erkek, böyle kocaman bir erkek. Bakın kadromuz burada. Arkadaşlar içinden sadece şu kuşun parası bin lira. O kadar söyleyeyim. O mavimiz de çok güzel bir kümesten geldi. Seferlidir arkadaşlar. Gelip giden kuştur. Sadece bu grup içerisinde o iki tanesine garanti verebilirim. Yani bildiğim kuşlar. Arkadaşlar videoları Allah Muhammed aşkına beğenin ya. Allah Muhammed Ali aşkına beğenin ya. Lütfen rica ediyoruz ya. Binlerce görüntülenme var. Beğeni çok az arkadaşlar. Allah Muhammed Ali aşkına beğenin şu videoları ya. Bakın burada toz yutuyoruz. Bu kuşlarımıza bakım yapıyoruz. İnan hiç kolay değil arkadaşlar. Kolay değil ya. Çok güzel bir erkek. Çok güzel. Mayalı, mayalı arkadaşlar şu anda. Mayalı bir, mayalı olduğu için böyle hantal. Anaç bir kuş yani. Mayalı olduğu için böyle hantal. Orada önümüzde bakın mustang erkeğimiz var. Çapar erkeğimiz, ala erkeğimiz var. Sağlıkları da yerinde. Al. Gel yiyin gel.
Onlar ne yapıyor lan orada, ne iş mi tutmuşlar? Lan Nuhudi dişi, daha dün geldin sen buraya. Hayret ya. Alın yiyin hadi. Alın yiyin. Bakın arkadaşlar, adamı yerler, adamı cin gibiler arkadaşlar. Abiler uzun uzun düşünmeyin. Uzun uzun düşünecek bir şey yok arkadaşlar. Kuşlar gerçekten çok güzeller ya. Bakın zaten içinden benim bildiğim şekeri oyunlu uçan kuş kendini göstermedi. Efendime söyleyeyim. Zaten ee, Nuhudi ayna kuyruk hazır kuş diyorum. Mavi seferli kuş diyorum. üç. Miski yere inmiyor. Gördünüz, ayağı yere basmıyor. Arka tepe çakmaklı, mor kafa çakmaklı çok güzel bir kuş. beş. Yani içinden benim bildiğim zaten beş tanesi oyunlu arkadaşlar. beş tanesi oyunlu, iki tanesi de star arkadaşlar. Bakın. Nuhudi ve mavi bakın orada duruyorlar. Hatta kuşları alan arkadaşlar bu ikisini, bu iki güzel kuşu Nuhudi ve Mavi'yi de eş tutabilirler. Her zamanki gibi güzeller arkasını dönüyor. Nuhudi de oraya yapıştı kaldı. Kızım gel göster kendini, fiziğini, boyunu ya. Gel gel gel. Takıldı kaldı o kapıya ya. Gel gel. Gel kızım gel. Sizden tek istediğimiz abiler, beğeni alıp zaten alanlar alıyor. Tezgahımızda kuş kalmıyor. Çok şükür elhamdülillah. Beğenin arkadaşlar, abiler videoları beğenin, daha çok kişiye ulaşsın. Bakın size kaliteyi ucuz fiyatlara getiriyoruz. Ucuz fiyatlara buluyoruz. İnanın bu kadrolar kolay oluşmuyor. Hatır, gönül, yalvar yakar e, bu kadroları oluşturuyoruz. Siz de kıymetini bilin arkadaşlar ya. Kıymetini bilin. on gün düşünüyorsunuz bunlar alınır mı alınmaz mı? Ondan sonra beni arıyorsunuz. Ya kuşlar duruyor mu? Usta kuşlar gitti hadi ya. Ya ne hadi ya, aradan on gün geçmiş abi. Sen on gün boyunca düşünmüşsün. Al.
Bakın mavinin güzelliğine bakın, erkek mavinin. Benim diyor yani, ha, benim diyor. Nuhudi dişi noksansız. Limoni dişi güzel. Şekeri dişi güzel. Bakın arkadaşlar, miski dişi bir içim su. Mustang erkek güzel bir damızlık olur. Miski çok güzel. Bakın bu renk miski nerede görüyorsunuz? Nerede var? Eski miskiler bunlar işte. Gel. Gel yine mi istiyorsun? Gel. Al. Bakın hepsinin sağlığı yerinde. Hepsi cin gibi. Bak nasıl yiyorlar. Bak. Bak. WhatsApp'tan ulaşın. Bu onlu grup bin lira. Otobüsün gittiği her ile gönderim yaparım. Yol ücretini de karşılarsanız lütfen beğenelim. Videolarımızı beğenelim. Sizin gırtlağınıza yapışan, kuş alın diye gırtlağınıza yapışan yok. Kafanıza silah dayayan yok. Sizi zora koşan yok. Sizden tek istediğimiz videolarımızı beğenmeniz arkadaşlar. Binlerce görüntüleniyor. Beğeni sayısı çok düşük. İnanın moralimiz bozuluyor. Yani ben birçok zaman bu tozdan, tüyden evde uyuyamıyorum. Tıkanıyorum. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz abiler, arkadaşlar. Rica ediyoruz ya. Rica ediyorum beğenin ya. Bakın çok güzel kuşlar attım yine tezgaha. Uzun uza diye düşünecek kuş yok. İşinden sadece şu kuşun parası. Nuhidi'nin parası bu para. Bu grubun sadece içinden şu mavinin parası arkadaşlar. Bakın sizden takımına iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira istemiyoruz. Alın. Çok güzel kuşlar var içinde. Alın, değerlendirin. Sinekli sabuni, mavi uçurtulmamış kuşlar arkadaşlar. Güzel kuşlar ama uçurtulmamış, öyle söyleyeyim. O ala da çok uçurtulmamış. Herkese alan, alan satan şimdiden hayrını görsün. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepsi cin gibi sağlıklı. Bunların burada durmaması lazım. Bir an önce gitmesi lazım. Bir an önce.